Evet arkadaşlar, hepinize iyi akşamlar. Problemler konusu ikinci ders anlatımıyla devam ediyoruz. 3 kalem ve 2 silgi 5 lira, 2 kalem 3 silgi 4,8 lira olduğuna göre bir kalem bir silgiden kaç lira pahalıdır? Şimdi bu tarz sorularda arkadaşlar 3 kalem, bakın 3 kalem artı 2 silgi eşittir 5 liraymış. 2 kalem artı 3 silgi eşittir 4,8 lira. Şimdi bir kalem bir silgiden ne kadar pahalıdır diyor. Arkadaşlar bu tarz sorularda alt alta toplama işlemini gerçekleştiriyoruz. Mesela bana deseydi ki bir kalem artı bir silgi ne kadardı diye deseydi, bakın alt alta toplardım. 5 kalem 5 silgi 9,8 olurdu. 5'e bölerdim. Bir kalem bir silgiyi bulurdum. İkisinin toplamını. Kalem ne kadar diye sorsaydı birbirini götürmek için eksi 2 ile eksi 3 ile çarparak götürme işlemi yapardım. Ancak bir kalem bir silgiden ne kadar pahalı deyince eşitliğin alttaki eşitliği eksiyle çarparsam arkadaşlar. Eksi 2K, eksi 3S, eksi 4,8 olur. Buradan da sonuç ne olur? 3 kalemden 2 kalem çıktı. 1 kalem eksi 2 kalem eksi 3 kalem eksi 1 silgi eksi 3 olduğu için eşittir arkadaşlar. 5'ten 4,8 çıktı. 0,2. Bakın ne oldu arkadaşlar? Bir kalemden bir silgiyi çıkardınız. Yani bir kalem bir silgiden ne kadar pahalı olduğu otomatik olarak tek hamlede çıktı arkadaşlar. Anladınız mı? Sorunun geliş şekline göre birbirini götürme işlemini burada yaparak arkadaşlar soruyu cevaplıyoruz.
Eksi niye koyduk?
Eksi neden koyduk hocam? Burada bakın soru ne diyor? Bir kalem bir silgi diyor. Eksiyle çarpmamızın nedeni burada birbirlerini götürtmek. Mesela bazen şunu der. Bir kalemle bir silginin toplamı dedik arkadaşlar işte 7 lira. İşte bir kalemle iki silginin toplamı 11 lira. Mesela bir silgi ne kadardır diye sordu. Mesela bu işlemlerde yine alt alta topluyoruz. Bakın bir silgi ne kadardır diye sorduğunda birbirini götürmesi için bakın 1K'ya 1K var. Herhangi birini eksiyle çarparsak örneğin yukarıya eksiyle çarptık.
Ne oldu? Bakın kalemle kalem birbirini götürdü. İki silgiden bir silgi çıktı. Çünkü bunlar hep eksi olacak biliyorsunuz eşitliğin tamamı. Bir silgi eşittir. 11'den 7 çıktı. Bir silgi 4 lira arkadaşlar. Yani burada eksiyle çarpmamızın nedeni ifadeyi birbirlerini götürmesi için arkadaşlar. İfadeler birbirlerini götürmesi için. Burada da ise soldaki işlemde ise bir kalem bir silgiden ne kadar pahalıdır diye sorduğu için bir kalem eksi bir silgiyi elde etmek adına amacımız. Yoksa gidip burada önce kalemi bulurdunuz, sonra silgiyi bulurdunuz, kalemden silgiyi çıkarırdınız. Bunun gibi örneklere birçok örneği göreceksiniz. Bu bir başlangıç örneği. Yani mantığının nereden geldiğini anlamaya çalışalım şimdilik sadece. Evet arkadaşlar. Anlayabildiniz mi? Problem var mı? Evet Muhammed hoş geldin. Biraz önce kulaklarını çınlatmıştım. Bu Muhammed nerelerde diye. Aramıza hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Aramıza hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi bir öğrenci elindeki parasıyla 20 tane tam bilet, 15 tane öğrenci bileti ve sadece ya da sadece 25 tane tam bilet alıyor. Buna göre öğrenci elindeki parayla kaç tane öğrenci bileti alır? Bakın bir öğrenci ne yapıyormuş arkadaşlar? 20 tam 15 öğrenci. Şöyle dersek 20 tane tam bilet T yazalım artı 15 tane öğrenci bileti içinde O yazalım. Öğrencinin parası X olsun. Peki ikinci seçenek neymiş? 25 tane tam bilet ya da diyor ki 25 tane tam bilet diyor öğrencinin parası. X öğrencinin parası arkadaşlar. Para. Bakın şimdi biz burada herhangi birini çıkaracak olursak bakın yukarıya eksiyle çarptım. Ne oldu arkadaşlar? Ya da ikinci ihtimali anlatayım burada. Eksiyle çarpmayı yine göstereyim. Şimdi ikisini kıyaslayacak olursak arkadaşlar. Bakın x'ler birbirine eşit olduğu için sol taraflarda birbirine eşittir arkadaşlar. Peki eşitlik durumunda burada kaç tane tam bilet var? 20 tane. Burada kaç tane var? 25 tane. Bu 25'in 20'sini yukarıdaki burası karşılıyor mu? Karşılıyor. Burada farkta kaç tane tam bilet kaldı? 5 tam bilet. 5 tam biletin yerine yukarıda ne var? 15 öğrenci bileti var. Yani şöyle diyebilir miyim? 5 tam bilet eşittir 15 öğrenci bileti diyebilir miyim? Çünkü bakın 20 tanesini yukarıdaki karşılıyor.
5 tanesine de 15 öğrenci karşılıyor. O zaman her tarafı 5'e bölersem ne oldu arkadaşlar? Bir tam bilet eşittir 5 öğrenci bileti oldu. 5 öğrenci bileti. Soru bize neyi soruyor? Öğrenci elindeki parayla kaç tane öğrenci bileti alır? Öğrenci kendi parasıyla normalde kaç tane tam bilet alabiliyordu? 25 taneydi. 25 tane tam bilet alıyordu. Biz bir tam biletin yerine 5 tane öğrenci yazabiliriz. Pardon, özür dilerim. 15'i 5'e bölünce 3 çıkar arkadaşlar. Özür dilerim. 3. Teşekkür ediyorum Kardelen Hocam. 15'i 3'e bölünce 3 çıkar. 3 öğrenci. 25 tam bilet dedik. Tam bilet yerine 3 öğrenci yazıyoruz arkadaşlar. Yani 25 çarpı 3'ten buradan da cevabımız 75 olur arkadaşlar. Yani 75 tane öğrenci bileti alır. Buraya kadar anladınız mı arkadaşlar? Bu yöntemin bir tanesi. Şimdi geliyorum diğer yönteme. Bakın. Evet, geri diyelim. Geriye doğru gidelim. Şimdi ifadeler bu şekildeyken arkadaşlar, eğer ben bu ifadeleri alt alta toplayacak olsam, yukarıya eksiyle çarptım. Çünkü 25T daha büyük olduğu için. Ne oldu? 25T eksi 15O eksi X. X'ler birbirini götürdü arkadaşlar. Karşıda 0 kaldı. Eşittir. 25T'den 20T çıktı. 5T eksi 15Ö. Şimdi 5T'yi solda bırakıp 15 öğrenciyi karşıya geçirirsem bakın yine aynı eşitlik oldu. Gördünüz mü? Her iki tarafı yine 5'e bölerek T eşittir 3Ö diye aynı işlemi bulduk. Bu da diğer yöntem. Birbirini götürme yöntemi. Alt alta toplayarak. Anladınız mı arkadaşlar? Çok güzel bir soru. Yani tarz olarak ÖSYM tarzında bir soru. Problemlerde kolay soru tiplerinde gelebilecek sorulardan. Yani iki tane işlem var. Sözelci kafasıyla, sayısalcı kafasıyla. Değil mi? Hangi kafayı yaşarsam yaşayayım. Biz soruyu çözelim. Gerisinin önemi yok.
Öğrenciler bazen kızıyor. Hocam bu kadar kolay yöntemi nasıl biliyorsunuz veya neden böyle çözüyorsunuz diye. İşte çok soru çözdükten sonra, çok soru örneğini gördükten sonra kafanıza göre kendiniz artık işlemler yapabiliyorsunuz. Mesela ben bu soruyu sordum, gördüm. 20 tama 15 öğrenci 25 tam diyor arkadaşlar. Ben kafadan işte 5 tamı buradan görebilip 5 tamın 15 öğrenci olduğunu görüyorum. 3 katı olduğunu görüyorum. 25 tam olduğu için 75. Yani bu sorunun işaretlenme süresi normalde 10 saniye. Çok alışmış olursanız. Tabii soru okumakla birlikte 15 saniye. Soruyu algılamakla birlikte. İnşallah o seviyelere gelmiş oluruz. Ortalama 1 dakikada çözelim arkadaşlar. 1-1,5 dakikada ben çok gerisini istemiyorum sizden şimdilik. Evet, bir depo aynı hacimde 12 kova ve kova ile 15 seferde taşınarak su doldurulabiliyor. Bu deponun 6 seferde doldurabilmesi için aynı kovadan kaç kovaya daha gerek vardır? Şimdi mantık şu arkadaşlar. 12 kova var, 15 sefer yapılıyor. Demek ki 180 tane kova taşınıyor. 180 kova taşınıyor. Peki 6 seferde 180'i yapabilmeniz için 180'i 6'ya bölerseniz 30 kovanız olması lazım. 30 kovanız olursa 6 seferde yaparsınız. Başlangıçta kaç kovamız vardı? 12. Kaç kova daha lazım? 30'dan 12 çıkardınız. 18. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Çok mu hızlı gittim? Hiç cevap gelmiyorsa ya tam anlaşılmıştır ya hiç anlaşılmamıştır değil mi? <laughs>
Bir kez daha üstünden geçsek hocam.
Evet. Şimdi
Yani hızlı da olsa.
Muhammed Hocam mantık şu bak şimdi birlikte hem konuşmuş olalım. Şimdi ne diyor? Bir depo aynı hacimdeki diyor 12 kovayla diyor 15 sefer taşınarak su doldurulacak diyor. 12 kova 15 sefer yapıyorsa 12 ile 15'i çarptığımızda 180 tane kova taşınıyor demektir. 180 kova. Diyor ki 6 seferde, şimdi siz 180 kovayı 6 seferde bitirebilmeniz için 180'i 6'ya bölerseniz her seferde 30 çıkar burası. Her seferde 30 tane kova olursa 30 tane kovayla 6 seferde 180 yaparsınız. Soru ne diyor? Başlangıçta kaç kovam var? 12. 30'dan o zaman 12'yi çıkarıyorum. Cevabımız 18. Biraz daha açıklanmıştır umarım.
Anladım hocam, tamam. Kolaymış.
Teşekkür ediyorum. İnşallah daha da iyileriyle birlikte olur diyelim. Problemlerle problemimiz kalmayacak inşallah. <laughs> Hocam diyor problemlerle diyor problemim kalmayacak olsa güzel mi? Zaten problemlerim var diyor. Nasıl problem çözeyim diyor. Kendim problemliyim diyor.
Evet. Geldik OBEB OKEK sorusuna neredeyse. 400 litrelik bir havuz diyor arkadaşlar. 5 ve 6 litrelik kovalarla doldurulmak isteniyor diyor. Kovaların her birinde en az birer kez kullanılması koşuluyla bu havuz en az kaç kovayla? Şimdi en az kaç kovayla doldurulacak diyorsa arkadaşlar 6 litreden ne kadar çok kullanırsak o kadar az kovayla havuzu doldururuz. Yani 6'yı ne kadar çok kullanırsak biz o kadar az kova kullanmış oluruz. Şimdi bunu da nasıl yapıyoruz? 400'e yakın olan en büyük sayı arkadaşlar. Bakın yani 400'e yakın olan 6'nın katı olacak. Kalan sayı da 5 için bölünen olacak. Şimdi 6'nın örneğin şöyle bir denklem yaptım ben. 6'yı 60 ile çarptım. 360'a 40 dedim. 45'e bölünür. 360 6'ya bölünür. 6'nın bir sonraki çarpanı arkadaşlar sonunun 0 ya da 5 yapması lazım. Bakın sonu ya 0 olacak ya 5 olacak. 6'yı hangi sayıyla çarparsanız sonu 5 olmaz. 6'nın sonu 0 olması için ya sonu onlu bir sayıyla çarpacaksınız. Yani mesela burası 6 çarpı 60 ya. 6 çarpı 70 deseniz arkadaşlar 420 olur. 6 kere 7 42. Ya da 65 yapabilirsiniz. Sonu ya 5 olacak ya 0 olacak. Yoksa burası 0, 5, 0 ya da 5 olmaz. Çünkü 5'in bölümleri nedir arkadaşlar? 5'e bölebilmek için son rakam ya 0 olacak ya 5 olacak. Peki 6'yı 65 ile çarparsam 390. Geriye kaç kaldı arkadaşlar? 10 kaldı. 12, 15'e bölünür mü? Bölünür. 2 kova. Peki 390'ı 6'ya bölünce de 65 kova. Demek ki en az 67 kova gerekir. Anladınız mı? Zaten burada şıklarda bakın arkadaşlar. 65 olamaz. 65 çarpı 6 390. 66 çarpı 6 396. İki şıkkı doğrudan eleyebilirsiniz. 67 için bile 66'ya 1 olsa yine bakın 66'ya 1 olsaydı arkadaşlar 66'ya 1 seçseydiniz 401 litre yapardı. Yine karşılamaz. Evet arkadaşlar. Devam edelim. 4 kırmızı, 2 mavi, toplam 5, toplam ödenen para toplam 5. Bu ödev olsun size arkadaşlar. Bakın birbirini götürme sorusu yine aynı şekilde. Aynı soru tarzı.
Evet, bir denklem sorusu. Diyor ki arkadaşlar, A kovasının hacmi B kovasının hacminden 3 litre daha azdır. Haydi bismillah çözelim. A kovası ve B kovası. A kovası B kovasının hacminden 3 daha azdır diyor. O zaman A kovasına x diyelim. B kovasından 3 az dediğine göre B kovasına da x artı 3 deriz. Buraya kadar problem yoktur umarım. Bakın A kovası B kovasından 3 litre azalıyor. Sonra da diyor ki 28 tane A kovası 28 tane X diyor. Dolan bir bidon 21 tane B ile doluyor diyor. Yani 21 X artı 3 diyor. Şimdi şöyle diyelim o zaman. Ayşe hocam. Peki şöyle diyelim Ayşe hocam. Şimdi dedik ya A'ya X dedik. Ne diyor? A kovasının hacmi B kovasının hacminden 3 litre az diyor değil mi? Bakın. Eğer biz B'ye X deseydik A'ya X eksi 3 diyecektik. Ama B'ye X artı 3 dediğimiz için bakın 3 eksiğini yapacak olursak eksi 3 dediğimiz zaman A'mız bu sefer X olur. Anladınız mı? Yani biri diğerinden 3 az dediği için isterseniz x eksi 3'e x de diyebilirsiniz. Ama aradaki eşitlik doğru olacak. A yeter ki B'den 3 eksik olsun. Bakın A B'den 3 eksik. Mantık bu. A'ya x deyip B'ye x eksi 3 dersek A bu sefer B'den büyük olur. Ama soru öyle demiyor. Soru da B A'dan büyük arkadaşlar. Evet, 28x eşittir 21x artı 3 dedik. 28x'i yazıyorum. Eşittir 21x genişletince artı 63. Evet, 21x'i karşıya geçirince 7x kaldı. 28x'ten 21x çıkınca 7x eşittir 63. Her iki tarafı 7'ye bölünce x'imiz arkadaşlar eşittir 9. Şimdi soru bize neyi soruyor? A kovasının hacmi. A kovasını biz ne dedik? X dedik. O zaman cevabımız 9. Evet, anladınız mı arkadaşlar?
Evet, devam edelim. İki çocuğun ağırlıkları 5 bölü 7, ağırlık farkları ise 16 kilogramsa bu çocukların ağırlıkları toplamı kaç kilogramdır? Şimdi çocuktan bahsetmiş. Birinci çocuk, ikinci çocuk arkadaşlar. Birinci çocuk X olsun, ikinci çocuk Y olsun. Ne diyor? İkisinin ağırlıkları oranı diyor. Yani X bölü Y eşittir 5 bölü 7. Yani içler dışlar çarpımı yaparsak 5y eşittir 7x arkadaşlar. Bu birinci denklem. Peki ikinci denklemde ne diyor? Ağırlıkları farkı 16 ise diyor arkadaşlar. Burada hangisi büyük arkadaşlar? Burası örneğin katsayı olarak 7K ise burası da 5K. Yani X daha büyük arkadaşlar. Bir dakika. X bölü 7. Y sayısı daha büyük arkadaşlar. Burada Y sayısı daha büyük. O zaman Y eksi X neymiş arkadaşlar? 16'ymış. Peki ben burada arkadaşlar iki şekilde işlem yapabilir miyim? Y gördüğüm yere burada Y'yi yalnız bırakırsam bakın 5Y eşittir 7X diyor. Her iki tarafı 5'e bölersem Y gördüğüm yere istersem arkadaşlar 7x bölü 3 yazarım. Bu birinci yöntemi. Ya da 5y x'i sola çekince eksi 7x eşittir 0, 0 kaldı. Y eksi x eşittir 16. İstersem de burada arkadaşlar ben sayılarda birbirini götürmeye giderim. Yani sayılarda birbirini götürmeye giderim derken y'leri ya da x'leri götürebilirim.
Burada y'leri götürmek için eksi 5 ile çarpalım. Eksi 5 ile çarptığımız zaman burası eksi 5y olacak arkadaşlar. Y'ler birbirini götürdü. Eksi ile eksinin çarpımından artı 5x olacak. Eksi 7x artı 5x eşittir arkadaşlar. Eksi 5 ile 16'yı çarptığımızda eksi 80. Eksi 2x eşittir eksi 80. X eşittir arkadaşlar. İlk tarafı 2'ye bölersek x eşittir 40. Eksiler birbirini götürür. Bu çocukların ağırlıkları toplamı kaçtır? Şimdi y eksi x neydi arkadaşlar? Y eksi x 16 idi. Biz x'i 40 olarak bulduk. X 40 ise burada bizim y'miz 56 olur arkadaşlar. Fark 16 olduğu için. Bu çocukların ağırlıkları toplamını sorduğu için 56 40 daha cevabımız 96'dır arkadaşlar. Evet. Doğru mudur arkadaşlar? Evet. Eksi 40 ama eksi 2x olduğu için eksi 2x eşittir eksi 80 olduğu için artı 40 oluyor. Anlaşıldı mı Ayşe Hocam? Evet. Devam edelim arkadaşlar. 60 yolcusu olan bir otobüsten 2 kadın, 3 erkek inince kadınların sayısı erkeklerin sayısının 5 bölü 6'sı oluyor. Buna göre ilk durumda otobüste kaç kişi vardır? Şimdi bu soru tiplerinde arkadaşlar bir otobüsten bahsediyoruz. Kadın, erkek. Tabii burada kadınların sayısı erkeklerin sayısının 5 bölü 6'sı. Şimdi toplamda arkadaşlar ikisinin toplamı 60 olduğu için dünkü derste de onu söylemiştik birkaç önceki derste. Birine x dediğimiz zaman diğerine 60 eksi x dersek ikisini topladığımız zaman arkadaşlar bunların toplamı 60 oluyor.
Şimdi bunların toplamı 60 oluyor. İşlem için 60'ı sağladıktan sonra biz kadının yerine x'i, erkeğin yerine de 60 eksi x'i yazabiliriz artık. Şimdi ne diyor arkadaşlar? Otobüsten iki kadın inecek diyor. Kadın x dediği için otobüsten iki kadın iniyor. Peki erkek 3 erkek iniyor diyor. 3 erkekse de 60 eksi x eksi 3. Bakın arkadaşlar iki kadın iniyor. 3 erkek iniyor. Ne oluyormuş arkadaşlar oran? 5 bölü 6. Şimdi içler dışlar çarpımı yapacak olursak 5x eksi 10 eşittir 300 eksi 5x eksi 15 arkadaşlar. Evet, bilinenleri ve bilinmeyenleri bir taraf toplayacak olursak pardon 6x arkadaşlar, pardon şurada 6 ile çarptık 6x. Şurası 6x eksi 12, özür dilerim. Şurada içler dışlar çarpımı yapınca 6x eksi 12 olacak. Şimdi böyle olunca arkadaşlar 6x 5x'i sola çevirdik. 11x yaptı. Sağ tarafta ise arkadaşlar 300'den 15 çıktı. 285. 12'yi sağa çektik. 297. X'i böldüğümüz zaman arkadaşlar cevabımız 27. Şimdi soru bize kadın sayısını soruyorsa 27, erkek sayısını soruyorsa 33. Otobüste kaç kadın yolcu var? 27 arkadaşlar. Evet. Buraya kadar sorumuz var mı arkadaşlar? Anladınız mı mantığı? Kadına x deyip erkeğe 60 eksi x diye biliyorsanız denklemi şu şekilde kurduğunuz zaman arkadaşlar sorunun çözümüne gidebilirsiniz. Bu tarz sorularla denemelerde ve sınavlarda çok karşılaşırsınız. Mantığını anladıktan sonra çok rahat işlem yapabileceğiniz soru tipleri arkadaşlar. Evet, ilk başta çok karışık gelir. Ama soru mantığını anladıktan sonra sizlere daha kolayı gelecek arkadaşlar. Bir de dönüp birkaç defa dinlemeniz lazım. Mantığını oturtmanız lazım. Bunlar zor soru tipleri. Yani biraz artık bir tık daha zor şeklinde söyleyebiliriz.
Evet, devamına bakalım. Soru havuzu olarak ne kaldığına bakalım arkadaşlar. Evet, yaklaşık yaş problemleri vardı bundan sonra. Evet, 3,5 sayfa var. Şimdi ilk ders arkadaşlar burada tamamlayalım. Bir ara verelim. Birazdan kaldığımız yerden devam ederek ikinci dersi yapalım. Buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sizlere faydalı olması dileklerimle inşallah.